Selam arkadaşlar, bugün sizler birlikte Brookhaven Gizemleri bölüm 2'ye devam ediyoruz ve şu anda nasıl denk geldiyse yağmura denk geldi. Bunun sebebini bilmiyorum. İlk önce ilk gizemimizle başlayalım. İlk önce akevimizi çıkarmamız gerek. Burada doluymuş. Buraya akevimizi çıkartalım. Akevimizi çıkarttıktan sonra ya arkadaşlar şu an internet çekmiyor biraz. Nedenini bilmiyorum. Evet, şimdi buraya geldik. Burayı kapatalım. Şimdi alta inmemiz gerekiyor. Ve buradan laptopumuzu alalım. Oy oy oy, tövbe estağfurullah. Düştük. Şurayı açalım. Arkadaşlar biraz ışık tutmamız gerekiyor. Aha. Şimdi ışık. Aha. Şu an her yer karanlık biraz. Evet. Evet. Arkadaşlar ilk önce şuralara oturmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuralara laptopla oturmamız gerekiyor arkadaşlar. Laptopla oturduğumuz zaman şurası neden açılmadı be? Ya açılmadı ya. Arkadaşlar neresi olduğunu unuttum şu an. Oyunda karanlık zaten. Ha. Evet, burayı açtık. Açtığımızda şurası açıldı. Dokunamamışız. Oy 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 oy. Evet, buraya dokunduk. Şimdi şuradan şuraya indik. Burada buraya bilgisayarınızın yanına dokunuyoruz ve hemen benzincinin o tarafa doğru gidiyoruz. Arkadaşlar çok hızlı gitmek için bunu aldım. Hala hızlı değiliz ama.
Brook's Diner. Brook's Diner şurasıydı. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Yeni güncellemeyi göstermeyeceğim. Gösterebilirim, bilmiyorum. Ay ay, bunun içinden geçiliyordu yanlış. Pardon. Evet, buraya geldik. Burayı açtık. İçine girelim. Işığımızı kapayalım. Buraya Marcus. Hep böyle yanlış yazıyorum. Marcus Brookhaven yazdık ve arkadaşlar burada böyle bir oda açıldı. Bu oda arkadaşlar böyle gizemli bir Brookhaven'la alakalı olabilir burası. Böyle bir yer, çok gizemli bir oda. Şöyle oturuyorum yarasa gibi. Evet arkadaşlar, böyle bir yerimiz var. Şimdi filmleri açacağız. Ya da başka gizemler mi göstersek? Bilemedim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan buranın olduğu ile ilgili hala bir bilgim yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan nasıl bir yer vardı ya? Şimdi buradan gidelim hemen. Şuraya geçelim. Şu an gizemleri araştırmaya çalışıyorum. Aklımdan gitti şu an. Ha, evet arkadaşlar. Bu güncellemeyle gelen bir şey. Arkadaşlar bazılarınız bu alta nasıl iniliyor diye merak etmiştir. Tabi bazıları biliyordur, bazıları bilmiyordur. İlk önce şu Down Station olan yere basıyoruz ve buranın içine giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan bu şekilde buranın içine girmiş oluyoruz. Bakın. Burada su var. Suyun olduğu yer falan. Sonra burası var. <clears throat> Sonra şuradan da yine çıkabiliyorsunuz. Yeşile tıkladığımızda buradan böyle çıkabiliyorsunuz. O alta oradan gidiliyor. Sonra şurada bir kod yeri var. Pardon, kod diyorum. Film yeri var.
Evet, şimdi burada 60 644 96 644 96 bunu girmemiz gerekiyor arkadaşlar. 644 96 644 96. Şu an hızlı gidiyoruz. 600 ve buradan geliyoruz ve kodumuz arkadaşlar kod 644 56. Buraya girdik arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şöyle kodumuzu yanlış girmiş olduk. Kodumuzu yanlış girdiğimiz için kodumuzu yanlış girdik bu arada herhalde. 44 96. Evet, kodumuzu girdik arkadaşlar. Şu an film oynatılıyor. Evet arkadaşlar, bu arada her serverlarda bunlar aynı değil. Yani böyle var. Sonra bu öyle bir film oynatılıyor. Demek izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi oradan bütün yerleri açtığımız için şimdi Brookhaven'ın eski evine gidiyoruz. Brookhaven'ın evine doğru yolumuzu aldık, gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar şu an büyük bir hızla gidiyoruz. Marcus Brookhaven. Arkadaşlar bu aralar Marcus Brookhaven aklımda kaldığı için <laughs> Mr. Brookhaven'ın evine geldik şimdi. Bakın arkadaşlar. Oradaki yerleri açtığımızda, film yerlerini açtığımızda burası böyle açık oluyor. Şimdi burada yazıyor ki 722 11 722 11 722 11 700 dur. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz yine. 722 11 şifremiz. 722 11 722 11 722 11 arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 722 11 kodumuzu girmeye gittik. 722 722 bu kadardı değil mi?
Arkadaşlar unuttum ya. Arkadaşlar unuttum ama yani o kodu da yazdığınızda burada da bir film oynadı. Aa, doğruymuş. Bir dakika, bu doğru. Evet arkadaşlar, böyle şeyler var. Bugünkü videom bu kadar. Eğer daha fazla gizemli video gelmesini istiyorsanız kanalımın abone sayısını 19'a kadar taşımanızı istiyorum. Yani 19 abonem olduğunda bu gizem videolarının daha fazlası gelecek. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.